Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışı çerçevesinde özel gereksinimli vatandaşlara yönelik çalışmalarını kararlılıkla sürdürüyor. Bu kapsamda Çağlayancerit'te düzenlenen anlamlı farkındalık programı özel gereksinimli çocuklar ve aileleri için unutulmaz bir gün yaşattı. Herkes farklı, herkes eşit temasıyla Millet Konağı'nda gerçekleştirilen program yoğun ilgi gördü. Çağlayancerit Rehabilitasyon Merkezi öğrencilerinin katılımıyla düzenlenen etkinlik, farklı yaş gruplarındaki çocuklara hem eğlenceli hem de öğretici bir deneyim sundu. Etkinlikte görme ve işitme engelli öğrenciler için özel olarak hazırlanan bir film gösterimi yapıldı. Bahçeşehir Koleji işbirliği ile özel gereksinimli çocuklara kışlık kıyafetlerden oluşan hediye paketleri de takdim edildi. Bu anlamlı hediye çocukların kış aylarını daha sıcak ve konforlu geçirmelerine katkı sağladı. Etkinliğe katılım sağlayan özel gereksinimli çocukların ulaşımları Büyükşehir Belediyesi'nin tahsis ettiği özel araçlarla sağlandı. Ayrıca program boyunca katılımcılara çeşitli ikramlarda bulunuldu.